Herkese merhaba. Ben Doçent Doktor Emre Can Akınsal. Özel Medical Palace Kayseri Hastanesi'nde üroloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün yakın zamanda ameliyat ettiğimiz bir hastamızla beraber üriner sistem taş hastalığıyla ilgili kısa bir bilgilendirme ve hastamızın deneyimlerini sizinle paylaşmak istedik. Emrah Bey 36 yaşında, yaklaşık 2 ay önce başlayan sol yan ağrısı şikayetiyle bize başvurdu. Yaptığımız tahlillerimizde sol böbreğinin orta havuzunda 3,5 santimlik ve alt havuzunda yine yaklaşık yarım santimlik taşlarını tespit ettik. Taş boyutunun büyük olması ve taş sayısının fazla olması nedeniyle kendisine perkütan nefrolitotomi, daha çok bilinen ismiyle PNL ameliyatını önerdik. Bu ameliyatta böbreğin toplayıcı sisteminin içerisine yaklaşık şu kalem kalınlığında bir özel cihazla röntgen filmi eşliğinde giriş yaparak taşları küçük parçalar haline ayırıyoruz ve yine bu aletin iç kılıfından bu taş parçalarını temizleyerek hastayı taşlarından kurtarmayı amaçladığımız bir ameliyat gerçekleştirdik. PNL ameliyatı yüksek hasta memnuniyeti ve özellikle mükemmel taşsızlık oranlarıyla bize yüz güldürücü sonuçlar vermekte ve hasta memnuniyeti oldukça yüksek seviyede olmaktadır. Emrah Bey de bu şekilde bir ameliyat geçirdi ve bugün de inşallah kendisini taburcu etmeyi düşünüyoruz. Peki bu süreçle ilgili bize söylemek istediğiniz bir şey var mı? Hastalarımıza ya da olası bu tür sıkıntıları olan kişilere bir öneriniz, bu ameliyatla ilgili korkulacak bir durum var mı? Ameliyat süreciyle ilgili biraz deneyimlerinizi paylaşır mısınız?
Yani hocam biz korkuyoruz yani ne kadar ne olursa olsa da korkulacak bir şey olmadığını gördük sayenizde. Sizin güler yüzünüz ve ekip arkadaşlarınızın tavırları olsun. Çok memnun kaldık. Teşekkür ederiz her şey için.
Evet. Peki o zaman bugün inşallah sizi taburcu edeceğiz.
İnşallah hocam.
Bundan sonra taşsız günlerde, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle diyeceğiz.
İnşallah.
Bu şekilde bu ufak sohbetimizi ve bilgilendirme videomuzu da sizlerle paylaşmak istedik. Herkese sağlıklı günler diliyoruz, mutluluklar diliyoruz.